İşin ne kadar sürer? Ne zaman geleyim?
Bir fön çektireceğim aşkım, 5 dakika.
Biz biliriz o 5 dakikaları. Ha Nazan, şöyle biraz sade bir şeyler yaptırsana saçını.
O neden?
Akşam için sana bir sürprizim var.
Sürpriz mi? Meraklandırma beni Selim. Söyle, ne sürprizi?
İşim bitsin, gelir seni alırım, konuşuruz.
Ya aşkım vallahi 5 dakika. Ne olur. Zaten bir fön çektirip geleceğim.
İyi peki tamam ama 7 dakika beklemem.
Dur! Dur kaçma! Gel buraya! Kaçma dur! Dur kaçma! Kaçmayın! Koş koş! Buraya gel! Koş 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 koş! Durun!
Çorap mafyası yakala! Ne haber Necmi abi? Baskınlar nasıl gidiyor?
Ya dalga mı geçiyorsun sen benimle ya?
Gitme abi!
Dalga mı geçiyorsun? Bir de gülüyor, şuna bak!
Ne oluyor? Kimsin sen?
Aman güzel abicim, dur bir saniye anlatacağım.
Ne istiyorsun? İn şu arabadan. Kız arkadaşım gelecek. Sonra al başına belayı. Hadi kızım, bela mısın?
Abi bir saniyeni alacağım abicim. Dur ne olur kızma ya, anlatacağım ya. Benden sana zarar gelmez. Abi peşimdekileri atlatıp gideceğim ne olur abicim, bir dakika dur.
Peşindekiler kim? Ne yaptın da peşindeler? Geliyorlar. Eğil. Bekle. Eğil. Bekle bekle.
Gitti mi?
Tamam, gidiyorlar.
Eyvallah abicim be. Sağlam bir kıyak yaptın bana. Yengeye selam söyle. Bu arada ben seni bir yerden tanıyorum galiba be güzel abi.
Hadi işine hadi.
Eyvallah.
Kimdi o kadın? Ne işi vardı arabada?
Delinin biri.
Nasıl delinin biri Selim? Kimdi o?
Hayatım sen sürprizi merak etmiyor musun?
Çok merak ediyorum.
<laughs> Bu arada saçın da güzel olmuş.
Teşekkür ederim.